yirmi ikinci sorudayız. Bize x'in kosinüs yirmi beşe eşit olduğunu söylemiş. Sinüs yüz on beş ifadesinin x türünden değerini istiyor bizden. Bakalım. Biz sinüs yüz on beşi aynı zamanda sinüs doksan artı yirmi beş şeklinde de yazabiliriz. Burası ikinci bölgeye gelir. Sinüs ikinci bölgede artıdır. Aynı zamanda isim değiştirmeye de dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer yüz seksen veya üç yüz üç yüz altmış olsaydı burada isim değişmeyecekti. Ama doksan olduğu için maalesef ki pi'nin tek katlarından olduğu için ismimiz değişiyor. Kosinüs oluyor. İşaretimiz de artı olduğu için bir şey yazmadık. yirmi beş. Kosinüs yirmi beş zaten x'e eşitmiş. O zaman sinüs yüz on beşimiz de x'e eşittir diyoruz. Cevap A şıkkıdır.